Özel Dünyam Hastanesi'nden operatör doktor Ahmet Turhan Dağlı ben. Bize başvuran hastaların büyük çoğunluğu tabii baş ağrısı, bel, boyun ağrıları, işte el, kol, bacak ağrıları ile gelmekte. Baş ağrısı olan hastaların bir kısmında beyin tümörü tespit edebiliyoruz. İlaçlı MR'lar çekip hastada eğer beyin tümörü tespit etmişsek planımızı ona göre yapıyoruz. Hastanemizde dünya standartlarında tüm cihazlarımız mevcut. Özellikle nöronavigasyon dediğimiz 1 milimetre sapmayla tümörü bize tespit edip yerini bize tarif eden bir cihazımız da var. Post-op yani ameliyattan sonra da gerekli yoğun bakım tedavilerini alan hastalarımız eğer beyin tümörü kötü huylu ise radyoterapiye, kemoterapiye yönlendiriyoruz. İyi huylu ise de zaten bizim takiplerimizde gidişatı görmüş oluyoruz.